Şehir stresinden kaçıp kendini doğaya bırakanların programı Naos sizi bu hafta Anadolu kültüründe önemli bir yere sahip olan Çorum'a götürüyor. Aslıhan Kanmaz buz gibi soğuğa rağmen ilk önce Çorum ilinde bulunan Hititlerin başkenti Hattuşa'da rehberiniz oluyor.
Burada güneşli, yemyeşil bir Çorum görmeyi hayal ediyorduk ama ne yazık ki bize bembeyaz bir Çorum karşıladık.
Kanmaz daha sonra Alacahöyük Müzesi'ni geziyor. Şehir merkezinde Çorum gezisine devam eden Naos sizin için ustalarına leblebi nasıl yapılır diye de soruyor. Tarihin gizemini ve doğanın eşsiz renklerini evinize taşıyan program Naos, yani nerede akşam orada sabah, pazar saat 18'de World Travel Channel'da.